Wolfowitz, Kıvrıkoğlu'nun o gün söylediklerini, o tok ve sarsılmaz üslubunu bir daha asla unutamadı. bin dokuz yüz doksan sekizde Genelkurmay Başkanlığı görevine gelen Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu, Türkiye'nin güvenlik çizgisini hiçbir diplomatik nezaket perdesinin ardına saklamadan konuşan ender komutanlardandı. A B D'nin bölge ülkeleri üzerinde kurmaya çalıştığı baskıyı Türkiye için doğrudan bir tehdit olarak gördüğünü açıkça dile getirdi. Öyle ki planlanan Washington ziyaretini iptal ederek NATO döneminde A B D'ye gitmeyen ilk Türk Genelkurmay Başkanı olarak tarihe geçti. Bu bile tek başına mesajdı. Kıvrıkoğlu'nun o meşhur sözleri bugün bile kulaklarda çınlıyor. Kerkük'ü de içine alan bir Kürt devleti kurulursa bilin ki Türkiye açıkça oraya girer, müdahale eder. Bu sözler Washington'da rahatsızlık yarattı. A B D Savunma Bakan Yardımcısı Paul Wolfowitz alışkın olduğu üst perdeden tavrıyla çıkıştı. Ben A B D Savunma Bakan Yardımcısıyım, benimle böyle konuşamazsınız. Ama Kıvrıkoğlu'nun cevabı sadece bir komutanın değil, bir devletin onurlu duruşunu yansıtıyordu. Ben de Türk ordusunun başıyım ve üstelik Türkmen asıllıyım. Söz, sükût, vakar. O gün masa başında yaşanan sahne bir devrin ruhuydu.